Ben artık neye inanacağımı şaşırdım. Sen niye döndün ki? Bir hayale tutunup yaşaydın.
Hayal değilim ben Yıldız. Önünde diz çöküyorum. Ne olur bize bir şans ver.
Oldu arkadaşım.
Arkadaşın değilim ben senin. yirmi yıllık aşkını çöpe atan kadın. İki günlük aşkımla sana meydan okuyorum ulan.
Hoş!
Lan! Ne yapsam ki? Öpsem mi acaba?
Öpme. Üfleyeyim. Üfleme.
Sırtımda kemiksiz net altmış beş kilo var.
İn ula aşağı, o kadar da değil.
Küçül de cebime gir.
Hayırlı bir iş için geldik. Aha, maksat gönüller bir olsun.
Hay ağzınızı öpeyim Yıldız Hanım.
Babamın doğum gününü unuttuk biz. İyi ki doğdun Kuzey. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun.
Bir süredir yoktum. Demişler ki öldü. Söyleyin onlara. Kraliçe geri döndü.
Kuzey Yıldızı İlk Aşk yeni bölümüyle Cumartesi Show T V'de.